Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Naruto ve Sasuke ölecek mi sorusunu cevaplayacağım. Videoya geçmeden kanala abone olup videoyu da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Be fucked up if you can't be right. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Time skip gelmeden önce ya da time skip geldiğinde bir ya da birkaç ölümün olacağı tahmin edilen bir şey zaten. Bunlar arasında Sasuke ve Naruto da yer alıyor. Reddit'te biraz gezindiğimde bir kısmın ölecekleri, bir kısmın ise ölmeyeceklerini söylediklerini gördüm. Şimdi asıl teoriye gelirsek Sasuke kesin bir şekilde ölecek. Son çıkan mangalarda Sasuke'nin şöyle bir cümlesi vardı. Yaklaşan Büyük Otsutsuki Savaşı için hazırlanmalıyız. Bu cümleye bakılırsa birinci bölümde gördüğümüz Kawaki ve Boruto sahnesi bu savaşın sonunda gerçekleşecek. Kawaki savaşta bir yerden sonra fikirlerini değiştirip köye düşman olacak. Sasuke'nin 4. Shinobi Savaşı'nın sonunda Hokage olup köyü kendi istediği gibi yapmak istemesi gibi. Kawaki'nin Boruto'ya seni de Naruto'nun yanına yollayacağım dediğini hatırlarsınız. Bence Kawaki Naruto'yu hapsettiği yere Sasuke'yi de hapsetmek istiyordu. Ama bir sebepten ötürü Sasuke'yi öldürdü. Boruto bu sırada savaşa gelip Sasuke'nin eşyalarını alacak ve birinci bölümde gördüğümüz sahne yaşanacak. Sasuke'nin öldüğü sırada ise Boruto büyük ihtimalle Toneri'nin yanında eğitimde olacak. Naruto ise bu sırada her şeyden habersiz bir şekilde hapsolduğu yerden kurtulmayı bekleyecek. Yani son sözü söylersek Naruto'nun uzun bir süre daha seride olacağı ve Sasuke'nin ise Kawaki tarafından öldürüleceğini söyleyebiliriz. Boruto'nun bu kadar ileri gideceğini düşünmezdim Kawaki demesinden bütün olayları anlayabiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like attığınızı düşünüyorum. Yorumlarda kendi düşündüğünüz teorileri yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。